Türk Veteriner Hekimler Birliği Merkez Konseyi Dünya Veteriner Hekimler Günü kapsamında etkinlik gerçekleştirdi. Orman Genel Müdürlüğü konferans salonunda düzenlenen toplantıda Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ve çok sayıda katılımcı yer aldı.
Konsey Başkanı Sayın Ali Eroğlu adına Tarım Orman
Kirişçi konuşmasında veteriner hekimlerin önemine işaret etti.
Bir de evcil olması hususu, gıda güvenliği, gıda sağlığı, halk sağlığı, toplum sağlığı, çevre, aslında bunların tamamı veteriner hekimliği noktasında önemli hususlar ve meslek mensupları olarak da buralara çok ciddi katkılar sağladığınızı biliyoruz.
Daha sonra Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma ve Geliştirme Uygulama Merkezi Müdürü ve Turkovac aşısının geliştirilmesindeki önemli isimlerden Profesör Doktor Aykut Özdarendeli konuştu.
Bir hayvan modelinde kanıtlamak zorundasınız. E, bu tabii ve bu aşı çalışmaları öyle e, bir engelli koşu gibi düşünebilirsiniz. Yani bir engelde takıldığınız zaman, örneğin bu e, aşı korumasıyla ilgili deneyde belirli bir yüzdenin altına düştüğünüz zaman zaten o çalışmayı orada durdurmak zorundasınız. İleri bir aşamaya geçemiyorsunuz.
Sunumların ardından veteriner hekimlere ve haberleriyle Türk veteriner hekimlerinin çalışmalarını kamuoyuna duyurarak katkı veren basın mensuplarına plaket takdim edildi.
Ve Kastamonu Veteriner Hekimleri Odası için o plaketini alırken bizden Cengiz e, Anadolu Güven Erdoğan Kanal B Televizyonu'ndan, ben az önce ismini bahsetmiştim ama bir kez daha ismini e, söylüyoruz.
Kanal B adına muhabir Güven Erdoğan ödüle layık görüldü. Ödülü Erdoğan adına muhabir Andaç Zeynep Tombuloğlu teslim aldı.
Plaketini takdim edeceğiz şimdi Kanal B Televizyonu'ndan.
Program toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.